Gözlerinin derinliklerinde kaybolsam. Söylesem seni sevdiğimi, özlediğimi hem de her gece. Her gece başımı yastığıma koymadan önce. Tüm bu loş yalnızlıklar içinde sadece seni istediğimi. Şiirler dolusu hüzün getirsem sana. Kanayan avuçlarımda, kucaklar dolusu yarayla. Sevmenin en güzel yorgunluğuyla. Sadece sana kitlense gözlerim. Yaşamdan bir avuç tadarcasına. Ve ben boğulsam teninin girdaplarında, bizden uzakta, düşler ülkesinin koynunda. Sadece ben yok olsam, bir başkası olmasa. Sana uzansam, tutsam ellerini hiç yorulmadan ve sana kaçsam tüm benliğimle, bitmeden, usanmadan. Ve senin olsam bir mağlubiyeti yenercesine ve seni yaşasam ölesiye severcesine.